Gece saatlerinde Kahramanmaraş Pazarcık merkezli gerçekleşen ve on ili etkileyen depremin ardından Kandilli Rasathanesi'nden açıklama geldi. Deprem Araştırmaları Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener, Kahramanmaraş Pazarcık merkezli gerçekleşen ve on ili etkileyen depremle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Bu deprem on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremin büyüklüğüne eşit bir deprem ve dolayısıyla bu coğrafyada yirmi dört yıldır, yirmi dört yıllık geçen bir sürede on yedi Ağustos depreminden bu yana gördüğümüz en büyük depremle karşı karşıyayız.
Profesör Doktor Haluk Özener, depremin ülke sınırları aşmasına da dikkat çekti.
Hep ifade edildiği gibi yaklaşık on tane ilde ili etkileyen, sınırlarımızı aşıp Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti, Irak ve Suriye'de de e, hissedilen, hatta bazı yerlerde can kaybına e, yol açan bir depremden bahsediyoruz. Depremin büyüklüğü biraz önce ifade ettiğim gibi lokal magnitüt olarak yedi nokta dört, moment büyüklüğü olarak ifade edilirse, çok kafalarınızı karıştırmak istemiyorum ama bu ayrımı yapmak istiyoruz. yedi nokta yedi büyüklüğünde moment magnitüt olarak. Yansıda görebiliyorsanız depremin olduğu anda Kahramanmaraş istasyonumuzdaki kayıtı görüyoruz ve bu kayıt sıfır beş G dediğimiz çok şiddetli bir şekilde hissedilen bir depremden bahsediyoruz. Dolayısıyla yıkıma ve can ve mal kayıplarına olma olası olan bir deprem bu. Yani yüksek bir deprem.
Özener, artçı sarsıntılar konusunda da uyarıda bulundu.
E, Bu depremlerin e, önümüzdeki süreçte de e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda devam edeceğini, yoğunluğunu azaltarak, e, büyüklüğünü belki azaltarak e, izleyeceğiz. Ama bu depremler aylarca, hatta bir yıla yakın sürebilir. Bir örnek vermek istiyorum. iki bin on yedi Bodrum Kos depreminin dokuz bin dokuz tane artçısı olmuştu. Bu bir, bir fikir verebilir. Dolayısıyla bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın da bundan sonra olacak olası artçı sarsıntılara karşı hazır olması gerekiyor ve yine bir bilgi olarak hasarlı binalarına girmemelerini ve yetkililere, özellikle AFAD yetkililerine kulak vermelerini biz özellikle istiyoruz.
Özener, depremlerin sürpriz olmadığını da açıkladı.
Yani biz yakın tarihte deprem görmemiş olmamız, buralarda deprem görmeyeceğimiz anlamına gelmez. Tarihsel kayıtlara baktığımızda da Doğu Anadolu fayında, örneğin Hatay, Antakya tarafında milattan sonra yüz on beş ve beş yüz yirmi beş yıllarında deprem var. O, o tarihten beri büyük deprem görülmemiş. Yine bu, bu bölgelerde bin yüzlü yıllarda depremler var, bin beş yüzde var. Fakat e, uzun yıllardır deprem görmeyen bölgelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, hep ifade ettiğimiz gibi Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir zaman bu büyüklükteki depremlerle karşılaşmamız maalesef sürpriz e, değil.